Bildiğiniz üzere programdan kesilmiş dört tane veyahut da daha fazla, iki veya daha fazla irsaliyeyi tek bir faturada faturalayabilirsiniz. İlk önce birden fazla bir irsaliye oluşturalım. Sağ tuş yeni irsaliye, satış irsaliyesi. Müşteri için ee, mercimek ve yumurta verelim. Kaydettim. Bir irsaliye daha oluşturalım. Yine müşteri için. Bu sefer sadece fasulye verelim. Faturalandırılmamış bu irsaliyeleri faturalandırmak için faturalar, sağ tuş, yeni, satış faturası, cariye seçiyorum. Bu cariye kesilmiş olan ve faturalandırılmamış irsaliyelerin listesini almak için sağ tuş, irsaliye bağlantısı. Bu her iki irsaliyeyi de faturaya çekiyorum. Her iki irsaliyeyi de faturaya çektiğim zaman ben bağlı bulunan, yani bu faturaya bağlı bulunan irsaliyelerin listesini görmek isteyebilirim. Bunun için diğer bilgileri ikiye tıkladıktan sonra bağlı irsaliye bilgisine tıklıyorum. Ve bu şekilde kaydediyorum. Aradan e, bir zaman geçtikten sonra bu faturanın hangi irsaliyelerden geldiğini öğrenmek isteyebilirsiniz. Ee, diğer bilgiler iki kısmına girdikten sonra bağlı irsaliye bilgisi bölümünde buradaki ok tuşuna basıyorum. Ve bu faturanın iki tane farklı irsaliyeden çıktığını görüyorum. İrsaliye numaraları da zaten burada veriliyor. Hatta burada irsaliye numaraları e, üzerinde, irsaliyenin belge numaraları üzerinde, özel kodları üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Buraya mesela e, diyebilirim ki hatalı bir satıştır mesela. Artık burada sektörden sektöre değişebilecek kullanım alanları vardır. Veyahut da burada fatura belge numarasına girebilirim. Belge numaraları unutulmuştur. Bunları girebilirim. Bunun gibi. Veyahut da irsaliye tarihlerini dahi güncelleyebilirim. Bir tanesi yanlışlıkla on sekizdir, on yedi yapabilirim. Kaydet çıktı çıkıyorum. Tekrar girdiğimde zaten bunları değiştirmiş olarak görebilirim. Kaydede basalım. Bakın bu iki irsaliye ile zaten faturalandırmıştı. Belge numarasının otomatik olarak yazıldığını, daha deminki girmiş olduğum özel koda e, girmiş olduğum hatalı yazısının da buraya kaydedildiğini görmüş oldum. Bağlı bulunan irsaliyeleri, yani faturanın bağlı bulunan irsaliyeleri fatura içerisinde bu şekilde e, görebilirsiniz. Değişiklikler yapabilirsiniz.